Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilip birçok alanda desteklenen kadın girişim üretim ve işletme kooperatifleri ürünlerinin satışına devam ediyor. Standta satış yapan dernek üyeleri el emeğiyle üreterek hazırladıkları doğal ürünleri satarak kendi bütçelerine katkı sağlamış oldular. Binbir emekle işlenen el emeği göz nuru ürünlere vatandaşların yoğun ilgisi olurken özellikle çocuklar amigurumi oyuncaklara ilgi gösterdi. El sanatları ürünlerinin ve oyuncakların yoğun olduğu satış standlarında geri dönüşüm ürünlerinden hazırlanan birbirinden güzel aksesuar ürünleri de göz kamaştırdı. 2 gün boyunca devam eden satışta onlarca kadın el emeği göz nuru eserlerini satarak bütçesine katkıda bulunmuş oldu. Satıştan ve organizasyondan oldukça mutlu olan kadın girişimciler ürettiklerinin mutluluğunu yaşadı. Birçok ürünün satıldığı organizasyonun sonunda yeni bir etkinlik için şimdiden çalışmalar başlatıldı.